Evet arkadaşlar, sayfa dört yüz devam ediyoruz üslü sayılara. Üssün sıfır olması başlıklı konumuz var. Şimdi dikkat ederseniz aynı iki sayının birbirine oranı bölümü birdir. Bunu biliyoruz. Mesela beş bölü beş nedir? birdir. Veya e, x bölü x birdir. X sıfır olmamak koşuluyla. Şimdi şunları silelim. Dolayısıyla x üzeri m bölü x üzeri m, x sıfır olmadığı takdirde birdir. Bunu biliyoruz. E peki bizim öğrendiğimiz e, aynı tabanlı üslü sayıların bölümünde üst pay kısmındaki ifadenin üstünden paydanın üstünü çıkarmıyor muyduk? Yani x üzeri m bölü x üzeri n olduğunda biz x üzeri m eksi n diye çıkarıyorduk bunları. Veya bu buraya eksi n olarak geliyordu. Öyle görmüştük. E bu m de buraya eksi m olarak geldiğinde bunun bire eşit olduğunu da biliyorum. X üzeri m eksi m ne olacaktır? sıfır. Dolayısıyla x üzeri sıfır ne eşit olacaktır? bire eşit olacaktır. Yani sonuç itibariyle x üzeri sıfır arkadaşlar sıfır olmadığı takdirde bire eşittir. X üzeri sıfır bire eşittir. sıfır üzeri sıfır ifadesi ise belirsizdir. Belirsiz kabul edilir. Örneklere bakalım. iki üzeri sıfır yani bir sayı üzeri sıfır bir olacak. Yine x artı iki üzeri sıfır. X neden ikiye eşit değil? Çünkü x yerine iki koyduğumuzda eksi iki artı iki üzeri sıfır. Dolayısıyla sıfır üzeri sıfır, yani buradaki belirsizlik durumu ortaya çıkacak. ikiden farklı olduğu durumlarda x artı iki üzeri sıfır da bire eşittir. Burada da gördüğünüz gibi negatif bir sayının da sıfırıncı üssü bire eşittir. Evet, özellik uygulama alıştırması var. Şu ana kadar gördüğümüz özelliklerle ilgili sorular var. Yine beş üzeri sıfır tabii ki üs sıfır olduğu için bire eşit olacaktır. iki x eksi bir sıfır e, üzeri sıfır da bire eşit olacaktır. E, üçe bakalım. Şimdi üç üzeri beş, üç üzeri yedi. Şimdi e, dikkat ederseniz üç üzeri beş ve üç üzeri yedinin tabanları üç. Ama dokuzun tabanı üç değil. dokuzun yerine ben üçün karesi yazabilirim. O zaman pay kısmı ne olur? üç üzeri beş çarpı üç üzeri iki. Tabanlar aynı. Üstleri topluyoruz. beş iki daha yedi.
üç üzeri yedi bölü üç üzeri yedi olur. O da üç üzeri yedi eksi yedi sıfır olur. Bu da bire eşit olur. dördü de yapalım. Dikkat ederseniz on altı üzeri sıfır direkt bir olacaktır. Burada da bir çarpma işlemi olduğu için birin herhangi bir etkisi yok. dört üzeri yedi bölü dört üzeri sekiz var. Bunu yazalım en son kalanlar. Bu sekiz buraya eksi olarak çıkarsa dört üzeri eksi bir elde edilir. Evet, üssün negatif olması durumuna bakıyoruz. Bir reel sayının negatif üssü çarpmaya göre tersinin üssü olarak tanımlanmaktadır. Dikkat ederseniz x üzeri eksi n var. Burada bunun çarpmaya göre tersini alıyorum. bir bölü x üzeri n oluyor. Bunu aslında şöyle yazabilirdik. X üzeri eksi n eşittir bir bölü x üzeri n diye de yazabilirdik. Ama bu n e, dağıldığında, yani birin n'inci üssüne bir olduğunda bir bölü x üzeri n olacaktır. Şimdi örneklere bakalım. Evet, iki üzeri eksi bir, bir bölü iki üzeri bir. O da bir bölü iki. Yine x üzeri eksi iki, x'i ters çeviriyoruz. bir bölü x'in karesi oluyor. iki bölü üç, aslında üç bölü iki üzeri bir var burada ama e, tabii birinci üs bir şey değiştirmediği için üç bölü iki olur. dört üzeri eksi iki de aslında bir bölü dört üzeri iki, o da eşittir bir bölü on altı. Evet, negatif üsle ilgili alıştırmalarımız var. ikiye bakalım. iki x eksi bir üzeri eksi bir ne olacaktır? Çarpma göre tersini alıyoruz. bir bölü iki x eksi bir üzeri bir olacaktır. Ama bu birin de bir etkisi yok. bir bölü iki x eksi bir. üç üzeri eksi ikiye bakalım. Bu da bir bölü üç üzeri iki, yani bir bölü dokuz olur. üç bölü iki üzeri eksi ikide de yine tersini aldığımızda iki bölü üç üzeri iki olacaktır. Tabii iki bölü üç üzeri iki demek de iki bölü üç çarpı iki bölü üç demek olduğundan dört bölü dokuz olarak yazabiliriz.